Kardeşlerimizden gideceğiz biraz sonra çaylarını içeceğiz dedikleri gibi bin beş yüz metre ve sahiden samimi söylüyorum, hani temiz havayı hissedebiliyorsunuz. Az önce aşağıda da hava güzeldi. Doğa daha güzeldi. Burada hava biraz daha sertleşti. Böyle hani doğu, doğunun havası gibi oldu ama insanı rahatsız etmeyen güzel bir soğuk var. Gelen misafirler işte bak Hüseyin abi buradan geliyor oturuyor. Çayını kahvesini içiyor. beş liraya bu devirde çay bulmuşsun. Bol bol içeceksin kardeşim odun çayı. Bol bol fotoğraflar çekiliyor. Şöyle bir aşağısı ormanlar. Ha, yol gelirken biraz dikkatli gelmenizi tabii tavsiye ediyorum. Bir de belli noktalarda internet çekmediği, telefon çekmediği için hani navigasyona çok güvenmeyin. Fazla değil, üç dört tane tabela var. Direkt onları takip ederseniz bir şekilde geliyorsunuz. Ama yok arada tabela görmedim, navigasyona bakayım derseniz terse düşebilirsiniz. Çünkü başka yere doğru gidiyorduk. Hüseyin abi atmaca gibi gözleriyle dedi ki az geriden girecektik. Bak herkesin yüzü gülüyor. Güzel değil mi?
Abi on numara. Yani yapandan Allah razı olsun, çok güzel bir şey.
Ciğerlerin oksijenle doldu mu senin de?
Aşırı şekilde normalde yani.
Bak aşırıysa kaç liralık çektin oksijen?
Ya var bir iki yüz iki yüz elli liralık var.
Tamam, yabancı değilsin, senden yüz elli alalım.
<laughs> Kredi kartı geçiyor mu?
Abi oksijen almaktan var ya ciğerlerimiz ciğerlerimiz doldu böyle. Nefes alamıyoruz.
Sen memleket neresi?
Adanalıyız.
Ya hiç, hiç belli olmuyor. Şiveyi böyle görünce şaşırdım acaba.
Ya aslen aslen Adıyaman Diyarbakır karışık ama doğma büyüme Adanalıyız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buraya geldin. Gel kardeşim. Buraya çıktın. Manzarayı gördün. Ya ne geçti eline?
Ne geçti elime? Abi özgürlük.
Değil mi?
He, kuş olmak gibi özgürlük geldi aklıma.
Ya sen ne kadar hassas bir çocuk çıktın. Sen ne duygusal bir şey çıktın böyle ya.
Öyleyik abi, hepimiz öyleyik. Yüreğimiz Akdeniz kadar sıcak, geniş. Başımızın tacı Toroslar kadar yüksektir.
Adam.
Evli misin?
Bekarım abi.
Sen şiir de yazıyorsundur.
Yok ama içimizden gelir doğaçlama.
Vallahi ağzına sağlık. Kaç kişi geldiniz?
Beş.
Beş kişi geldik abi.
Beş, beş erkek mi geldiniz?
Evet.
He.
Maşallah. Endüstri Meslek Lisesi buluşması mı? Bu ne böyle?
Yok ben karışık, biz üçümüz kuzeniz zaten. Diğer ikisi de arkadaş.
Güzel.
Yani siz de
İlk defa gelen var mı?
E, hepimiz ilk defa geldik.
biz hepimiz ilk defa geldik.
Bu arkadaş biraz yükseklik korkusu var gibi.
Ben mi? Yok abi.
Biraz böyle tırstın gibi ama.
Yok ya, korkudan korkudan değil de ya ilk defa geldiğim için heyecan var yani.
Çay içtin mi?
Çay içtim ya.
Nasıl çay? Vallahi.
Çok güzel çay ya.
Ben korktum.
Normalde çay içmem ben. Çay içen bir insan değilim ama çok güzel çay var.
Vallahi güzel. Bol bol fotoğraf çekindiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii ya, soba eşliğinde çok güzel olur.
O içerisi değil mi? Bir de içerisi var. Gel Hüseyin abi gel. Gel bir de içeri girelim. Bugün burada bir yazı olsaydı damsız girilmez diye bir kişi içeri gelemezdi ha. Ben sana söyleyeyim. Hep erkek grupları. Ha neyse bir tane kardeşimiz var orada. Bak burası böyle soba. Çat, çıtır çıtır soba. Burada da manzara. Çok güzel olmuş ya.
Manzara güzel, kardeşlerim yakışıklı, daha ne olsun ya.
Sen kadar olmasan da.
Nasıl, keyif aldın mı bugün?
Güzel de vallahi.
Değil mi?
Ama biraz uzun yol.
Ha.
Yol, yol çekildi, bir de yol yapılması.
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi bak, yol yapılsın diyorsun ya. İnan yol yapılsa buraya insandan giremezsin. Bazen güzel yerlerin korunması için yolun hafif bozuk olması gerekiyor. Yoksa öbür türlü baş edemeyiz. Yukarıda ne var?
Bir üstü. Burası sadece, başka bir şey yok. Oturacak yer var biraz.
Dur oraya da bakarız. Hüseyin abi ben aşağıdayım. Ha, sen bir yukarıdan da görüntü al, ondan sonra gel çayımızı içelim.